Hikayenin adı nedir? Hikayenin adı nedir?
Can'ın Şirin Domatesleri.
Evet. Can neden mutsuz oldu?
Domatesine yağmur yağdığı için.
Can ve arkadaşları fideyi korumak için ne yaptılar?
Sera.
Bir daha söyle. Can'a dedesi hangi bit Can'a dedesi hangi bitki fidesini verdi?
Domates.
Can ve arkadaşları domates yetiştirebildiler mi?
Evet.
Can'a dedesi hangi bitki fidesini verdi? Can neden mutsuz oldu?
Domatesi ekemediği için.